Bana ne oldu? Benim herhangi kan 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 oldu. Ay, saçların hep kan oldu.
on iki yaşındaki Meryem'i öldürdü, kardeşini yaraladı. Taşlı vahşette saldırgan yakalandı.
Çocuğun kafasına taşla vurmuşlar, kocaman bir taşla. Her yer kan içindeydi yani.
Meryem annesi ve üç kardeşiyle Bağcılar'da yaşıyordu. Eve gelen saldırgan dehşet saçtı. Mahalle annenin çığlığıyla ayağa kalktı.
Kadın Bayezid'e gitti, geldi kapıyı açtı, açmadı, gördü çocukları o durumda.
Annesi bağırıyordu, öyle çıktık. Gördüm annesi kan içindeydi.
Kızın kafasına kocaman bir taşla vurmuşlar. Kadın taşı gösterdi bize.
Meryem için artık çok geçti. Yaralanan beş yaşındaki kardeşi ise hastaneye kaldırıldı. Sedye üzerindeyken saldırganın kim olduğunu anlattı.
Küçük oğlan hırsız, uzun boylu birisi. Hırsız, uzun boylu, başka da bir şey demiyormuş. Bir kişi, ee, erkek evet.
Onlar dediler hırsız dediler. Hırsız girmiş, Meryem'i öldürmüş dediler. Yani evlerinde de çalınacak hiçbir şey de yok. Başka bir şey de olabilir.
Her yerde aranan çocuk katili yakalandı. İlk ifadesinde cinayeti itiraf etti. Eve elektrik arızasını tamir etmek için girdiğini söyledi.
Ahmet dedi Meryem kapı açtı. Meryem tanıyor açtı.
Katilin iddiasına göre tamirin ardından parasını istedi ama on iki yaşındaki Meryem ona para vermek yerine meyve bıçağı çekti. O da öfkelenerek eline aldığı buna benzer bir taşla hem onu hem de kardeşini darp edip kaçtı.
Ufak tefek odunları kırmak için evin kenarında bir tane taş vardı. Çocuğa vurulma taşı o.
Saldırganın cinayet sonrası görüntüleri de ortaya çıktı. Rahat tavırları dikkat çekti. elli bir yaşındaki yabancı uyruklu saldırgan ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Meryem'in cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'ndan alındı. Toprağa verilmek üzere Suriye'ye götürüldü.
Benim ciğerim gitti, yanıyor. Ciğerim gitti.